İstanbul diyorum.
İstanbul. Aha.
Başladığım sonra ha, merhabalar, hayırlı günler.
Başlattım abi.
İstanbul'dan Ferdi Bey'in e, Ford Torneo iki bin yirmi dört bir aracı var. Ferdi Bey gezmeyi seviyor. Yurt dışına falan çıkıyor. Yatma ihtiyacı oluyor. Bizden bir yatak talep etti. Üç kişilik bu. Arka taraf. E, montaj yerlerimiz e, kanallarına montaj ettik. Yani herhangi bir yerine delik açılmadı çünkü. İstediği zaman söküp alabilecek. E, gerektiği zaman da söküp takacak seyahatinde. Şurada cep filelerimiz var. Burada yine seyahatte valiz eşya koyabileceği bir yer. Gideceği yere kadar. İçeride gösterelim. Buradan yine alt bagajımıza ulaşıyoruz. yüz otuz santimetre en e, Ford Torneo iki bin yirmi dört modelinde. yüz seksen beş açıldığı zaman yatak oluyor. üç tane emniyet kemeri. Yerden yüksekliğimiz kırk santimetre. Bunun koltuk olarak bu şekilde. Bunlar yatak yapacağımız zaman yine tetik mekanizmamızı şuradan hemen boşaltıyoruz. Şuradan profilimizi çektiğimiz bunun işi bitiyor. Sonra sonra ileri doğru geldiği zaman şu şekilde yine burada kilitleme işlemini yapıyoruz. Yatak yaptığımız zaman bu şekilde gizliyoruz böyle. Şuradan rahatsız etmemesi açısından, çünkü bayağı sorular geliyor onunla ilgili. Şuralara şu şekilde üç tanesini de gizleyebiliriz. Bir daha açalım. Üzerinde bir örtü serilebilir, herhangi bir şey serilemiyor. Kaplamak istediğim zaman yine kanallarından çıkaracağız. Bu şekilde yaptığımız zaman şunu da aşağıda unutmuyoruz hiçbir zaman. İşlemimiz bitti. Şunu hemen çektiğimiz zaman şuradan hemen sürekli alt pozisyona verdiğim zaman bu kendini toplayıp kilitleyecek. Bunları yine düzeltiyoruz tabii ki. Eski pozisyonunu almış olduk. Ferdi Bey güzel günlerde kullansın. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Elinize kolunuza sağlık abi. Eyvallah.